Kanepede uzanıyorum. Uyku halinde değilim aslında. Televizyon seyrediyorum. Salonun kapısına geldi, dikiliyor. Dedim ki oğlum gelsene. Geldi yanıma yattı kanepeye. Şu şekilde böyle döndü. Bana bakıyor ama hiçbir kelamı yok. Dünya kelamı yok. Ve ben o günden beri onun rüya mı gerçek mi olduğunu hala anlayamadım. Geldi yanıma yattı ama biri kelam etmedi bana. Oğlum diyorum, o şey sonraki bir, o mağara muhabbetinden sonraki olan bir şeydir. Oğlum diyorum hala bana kızgınlığın geçmedi mi? Küstün mü bana diyorum böyle rüyamda. Ama bana hiçbir şey söylemiyor. Aradım komutanlarına söyledim. Dedim ki ben böyle böyle sıkça bir rüya görüyorum. Mağarada görüyorum. 3-5 gün gördüm ben bu rüyayı. 3-5 sefer. Ondan sonra benden bilgileri aldılar. Dediler ki biz sizin rüya doğrultusunda operasyondaki birliklerimizi bilgilendireceğiz. Ona göre bir çalışma yapacağız dediler. Doğruluyor. Yani aslında baktığın zaman benim rüyayı doğruluyor. Bir giriyor mağaradan. Şöyle bir kesit var. Kesitin şöyle duvarın dibinde yatıyor. Defnedilmiş orada. Orada buluyorlar. Benim rüyam da hemen hemen ona yakın zaten. Allah insanın kalbine bir şeyleri düşürüyor. Ve ben bunu komutanlarıyla paylaştım. Şu anda bile onları arayıp aynı rüyanın teyidini onlardan alabilirsiniz. Yani. Onlar da hayret içerisinde kalıyorlar. Ben dedim bunu hep görüyorum bu rüyayı. Film şeridi gibi uyanıyorum, tekrar yatıyorum, kaldığım yerden devam ediyorum.